This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I
Biraderler Futbol kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün en çok sevilen seriyle karşınızdayım. Arkadaşlar sıkça yorumlar geldi. Adidas ve Nike topların karşılaştırılması istendi. Bu takipçilerimiz için bir merak konusuydu. Takipçilerimizin merakını giderelim dedik. Bir elimde Şampiyonlar Ligi Adidas futbol topu, bir elimde Nike futbol topu. İkisini karşılaştıracağız. Bakalım hangi top bizler için daha iyi, hep beraber göreceğiz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar ilk Adidas topu deniyoruz. İlk testimiz buradan karşıda gördüğünüz kale içine topları atmaya çalışacağım. Bakalım hangi topu daha fazla kale içine atacağız. Hep beraber göreceğiz. beş top hakkımız var. Hadi bakalım. Bana sorarsanız ben Adidasçıyım. Adidas'ın her türlü ürünlerini daha çok seviyorum. Ama göreceğiz. Hiçbir şekilde ayrımcılık yapmayacağım. Hangisi iyiyse o kazansın. Evet. Bir de bir. Aa, gol girdi. İki de iki çıkacak zannettim. Evet. Üçüncü denemedeyiz. Böyle yüksek gönderelim ya. Oo, ne? Adidas toptan üçte üç geldi. Herhalde beşte beş gelir. Şöyle fasulye atalım. Şöyle çevirelim. Çok mu çevirdik? Aa, çok çevirdim. Bu bir hataydı. Aynısını Nike topla da deneyeceğim. Aa, çok kötü vurdum. beşte üç geldi. Yapacak bir şey yok. Bakalım Nike topla kaçta kaç yapacağız. Oo, çok iyi. Çok iyi. Temiz, çok temiz. ikide iki geldi. Sanki Nike top daha iyi gibi geldi bana ya. Evet. Aa. Kötüydü. üçte iki geldi. Döndürmeye çalışacağım. Evet. Oo. dörtte üç geldi. Bunu atarsam Nike topu testi başarıyla tamamlamış olacak. Evet. Nike topa bir kıyak geçelim. Sol topunu trivela vuracağız. Bayağı bir döndürmem lazım. Bakalım ne olacak.
Oha! Çok iyi ya. Bu testin kazananı Nike top oldu. Şimdi sıra ikinci testte. Arkadaşlar sıradaki test şut testi, biliyorsunuz olmazsa olmaz. İlk Nike topla başlıyorum. Bundaki kıstasımız her zaman söylüyorum doksana, çatala en yakın şutları değerlendireceksiniz. Bunun değerlendirmesini size bırakacağım. Başlayalım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar burada videoyu bölüyorum. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. üçe kadar sayıyorum. Herkes kanala abone olsun. bir, iki, üç. Bu arada siz Adidas'çı mısınız, Nike'çı mısınız? Herkes yorumlara yazsın. Devam ediyoruz. Acaba Nike top mu benim ayağım mı? Şimdi Adidas toptayız. Bakalım Nike kadar başarılı olacak. Oo. Bu sefer soldaki köşeye at. Bu ne lan? Bu ne? Oo. Bu testin bence kazananı Adidas Şampiyonlar Ligi futbol topu oldu. Şimdi sıradaki testteyiz. Arkadaşlar bu test top sürme testi. Bakalım hangi top daha başarılı olacak?
iki, bir, başla. Evet.
Evet, vurdu. sıfır sekiz on sekiz. Bir daha deniyoruz.
Başla.
Evet, döndü. Buradan da geçti. Buradan da geçti. Döndü. Ah!
yedi altmış beş.
yedi. yedi altmış beş iyi. Sıra Nike topta.
iki, bir, başla.
Ah! yedi sıfır altı çok iyiymiş.
iki, bir, başla.
Ah!
Burada. altı seksen beş. Bunu kazananı Nike oldu. Kuşkusuz konuşamıyorum. Arkadaşlar, bütün videoyu izlediniz. Kazananı siz belirleyin. Her şey objektif. Elimden geleni yaptım. Gerçekten çok yorulduk. Videoları çekerken çok yoruluyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.